Bir caddede bulunan evlerin kapı numaraları aşağıdaki gibidir. Arkadaşlar bir tarafını ardışık tek e, doğal sayılar, diğer tarafta ardışık çift doğal sayılar şeklinde gidiyor. E, bu taraftaki diyor ki bize son evin kapı numarası üçün pozitif tam sayı kuvveti. O halde arkadaşlar üçün pozitif tam sayı kuvveti ise nasıl gidecektir bu? E, üç, dokuz, yirmi yedi, seksen bir, iki yüz kırk üç bu şekildedir arkadaşlar. Burada bu şekilde devam ediyor. İşte yedi yüz yirmi dokuz da diyebiliriz. Daha sonra e, iki bin yüz seksen yedi şeklinde devam ediyor arkadaşlar. E, bu taraftakilere ise baktığımızda iki, dört, e, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı şeklinde devam ediyor arkadaşlar. beş yüz on iki sonra bin yirmi dört var. Bunlar arasındaki fark en az kaç olacak? Tabii her iki tarafta da yüzden fazla ev var arkadaşlar. O zaman bu e, iki yüzü geçiyor arkadaşlar. Buna baktığımızda bu da yüz doksan dokuzu geçiyor arkadaşlar. Burada iki yüz kırk üç ile iki yüz elli altı olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Arasındaki farklar kaç? on üç. E, doğru yanıtımız on üçtür diyebiliyoruz. Burada şunu belki okumadan soruyu yanıtlamış olabilirsiniz. Ee, burada ne var? Ee, baktığımızda örneğin buradan yirmi yediyi seçtiğimizde, buradan otuz ikiyi seçtiğimizde aradaki fark beştir demiş olabilirsiniz belki. Ama e, soru cümlemizde ne diyor bize? Her iki tarafta da yüzden fazla ev vardır. E, o yüzden bunları seçiyoruz. Doğru yanıtımız C seçeneğidir diyoruz.